on beş Nisan'da geçirdiği kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılmış, on sekiz gündür yaşam mücadelesi veriyordu. Ancak bugün o mücadeleyi kaybettiğinin haberi geldi. Siyasi kimliğiyle Meclis Başkan Vekili, DEM Parti İstanbul Milletvekili, sanatçı kimliğiyle ise sinema yönetmeni, oyuncu ve bir entelektüel Sırrı Süreyya Önder altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Canlı yayın duraklarımız olacak. Nereler hemen bakalım. Melike Şahin, Önder'in tedavi gördüğü hastaneden yayın için hazır. Erce Tren, Ankara'dan Önder için verilen taziye mesajlarını paylaşacak ve Beyza Nur Özer de İstanbul'da taziyelerin kabul edildiği yerde yayın için hazır bekliyorlar. Önce ilk açıklamanın yapıldığı yere, Sırrı Süreyya Önder'in on sekiz gündür tedavi gördüğü hastaneye dönelim. Melike Şahin karşımızda. Hem bu on sekiz günlük süreci özetleyecek hem de bugün yapılan açıklama ve sonrasında neler yaşandığını Melike.
Canan on sekiz gün yaşam mücadelesi verdi Sırrı Süreyya Önder e, ve ne yazık ki bugün e, saat on altı onda o mücadeleyi kaybetti. Daha fazla direnemedi. altmış iki yaşında yaşamını yitirdi. E, çok ağır bir tabloda gelmişti buraya on beş Nisan akşamı. Hem aort yırtığı hem kalp krizini birlikte geçirmişti ve şuuru kapalı şekilde kalbi durmuş vaziyette getirilmişti hastaneye. E, öyle ki ameliyathaneye bile kalp masajıyla e, alınabildi ve çok ağır, çok zorlu bir ameliyat geçirerek yaşama tutundu. E, fakat on sekiz gün boyunca o hayati riski hiç bitmedi. Doktorlar iyileşmesini hep bir mucize gibi gördü ve o mucize gerçekleşmedi ne yazık ki. Bugün e, yaşam mücadelesini kaybetti Sırrı Süreyya Önder, altmış iki yaşında. Tabii o haber duyulur duyulmaz e, burası hastaneye inanılmaz şekilde bir kalabalık aktı diyebilirim. E, yakınlarının, sevenlerinin yanı sıra e, tabii e, tanımadığı insanlar da, onu görüp tanıyıp bilip seven insanlar da burada çok ciddi bir kalabalık oluşturdular ve onu buradan uğurlamak için buradalardı. Şimdi biraz daha o kalabalığın artık taziyelerin kabul edildiği Şişli'deki Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ne doğru e, gittiğini söyleyebiliriz. Ama burada ailesi, kızı Ceren Önder ilk günden beri burada, kardeşleri, annesi e, hala buradalar. Onu da aktaralım. Tabii cenaze bilgilerini paylaşalım. E, birkaç kez değişti cenaze bilgileri. Önce pazar günü diye duyurulmuştu. Ardından pazartesi gününe alındı ve son olarak DEM Parti'den son yapılan açıklamaya göre Sırrı Süreyya Önder yarın İstanbul'dan son yolculuğuna uğurlanacak. Saat on birde Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi'nde bir tören düzenlenecek. Ardından da ikindi vaktinde Levent'teki Barbaros Camii'nden bir cenaze töreni yapılacak ve ardından da Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek Sırrı Süreyya Önder. Bu akşam itibariyle de o taziyelerin Şişli'de kabul edilmeye başladığını söyleyelim. Şimdi burada hem DEM Partili milletvekilleri vardı hem de bir yandan da diğer siyasi isimler de, siyasi partilerden isimler de buradaydı.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz geldi. E, TİP milletvekilleri buradaydı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili buradaydı. E, ve sanatçılar da yine Ahmet Mümtaz Taylan, yönetmen Yüksel Aksu da yine buraya gelen isimler arasındaydı. E, ama Sırrı Süreyya Önder'in e, on sekiz günlük e, yaşam mücadelesi e, ne yazık ki olumlu bir haberle sonuçlanamadı. Aslında başından itibaren doktorlar hep olumsuz bir tablo çizdi. E, hayati riskinin giderek arttığını anlattılar. E, ancak direnmeye devam edeceğiz dediler. Tedavi için umudumuzu korumaya devam edeceğiz. Mucizelerin peşinden gitmeye devam edeceğiz dediler. E, şimdi biz o süreci anlattık. O on sekiz gün hastanede Sırrı Süreyya Önder'in e, sağlık durumuna ilişkin neler yaşandı? O haberimizi ayrıntıları izleyelim.
Sayın milletvekillerini yerlerini davet ediyorum.
Meclis Başkan Vekili ve DEM Parti Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, on beş Nisan'da İstanbul Kurtuluş'taki evinde geçirdiği rahatsızlığın ardından yüz on iki ekipleri gidene kadar bilincini kaybetmedi. Zor da olsa derdini anlatmaya çalışıyordu ki olduğu yerde yığıldı kaldı. Bir daha da uyanamadı. Geçirdiği kriz nedeniyle kalbi durmuştu. Masajla tekrar hayata döndürülmeye çalışıldı. Ancak mavi kodla hastaneye götürüldüğünde aort damarının da yırtıldığı anlaşıldı. İki kez hayata döndürülerek çok zor geçecek bir ameliyata alındı. on iki saatin sonunda kameraların karşısına geçen doktorların yaptığı açıklama çok da umut verici değildi.
Halen kendisi hayati riskini korumaktadır ve yoğun bakımda kendisinin tedavisi verilmeye devam edilmektedir.
Yoğun bakıma alınan Önder, kalp rahatsızlıklarının en ciddisini yaşamıştı.
Uzun vadeli konuşmak mümkün değil. Yani şu saat bu olur, bugün bu olur. Bunu size söylememiz mümkün değil. Çünkü anlık verileri değerlendirerek hastamızın takibini yapıyoruz ve ona göre tedavisini düzenliyoruz.
Sonraki günlerde doktorlardan yüreklere su serpen açıklamalar gelmedi. Doktorlar elinden geleni yapsa da geçirdiği kriz nedeniyle kalbinin bir tarafı olması gerektiği gibi çalışmıyordu.
Bu hasta için benim öngörüm on günle kırk gün arası. Onun için uzun bir zamana ihtiyacımız var ama biz iyi olacağını düşünüyoruz. Hayati tehlikesi halen devam ediyor. İnfeksiyona açık olduğu sürece yoğun bakımda yatan hastanın her zaman için hayati tehlikesi devam eder.
Bu sırada hastaneye ziyaretçi akını da hiç durmadı. Ameliyatın altıncı gününde doktorlardan umutlandıran bir açıklama geldi.
Biz kapattığımızda sağ kalp krizi vardı. Özellikle kalbin sağ tarafı etkilenmişti ve neredeyse hiç kasılmıyordu. Bundan dolayı biz ECMO desteğini almıştık. Ama cumartesi günü yaptığımız işlem bizim aslında planlı bir işlemimizdi. Açtığımızda gördük ki aslında bizim için de sürpriz oldu. Sağ kalp kısmi olarak kasılmaya başlamıştı.
Ee, bu aslında iyi haberdi.
Kalbiyle ilgili gelişmeler takip edilirken beyninde bir sorun olup olmadığı sorusuna yanıt aranmaya başlandı. on üçüncü gün umutları azaltan bir açıklama geldi.
Anoksik ansefalopati bütün dünyada tıbbi olarak tedavi edilen bir rahatsızlıktır. Bunun herhangi bir cerrahi müdahalesi dünyada uygulanan bir metot değil. Çok temkinli bir iyimserlik içerisinde olmak lazım ama giderek de elimizdeki kriterlerin giderek daha iyi gittiğini söylememiz çok zor.
Dua eden bütün insanlarımıza
Günler geçtikçe tablo bir türlü değişmiyordu.
Nörolojik açıdan içinde bulunduğumuz tablo giderek bozulmaya başlamıştır. Hastamızın nörolojik açıdan beyinle ilgili refleksleri azalmış ve beyin ödemi devam etmektedir. Kendisinin beyin kan akımı mevcuttur ve tüm bu bulgular bize kendisinin hayati tehlikesinin giderek arttığını ortaya koymaktadır.
Sonraki günlerde de beklenen mucize bir türlü gerçekleşmedi. Tıbbın tüm imkanlarıyla tedavi edilmeye çalışılsa da geçirdiği kriz bedeninde çok ağır bir tahribata neden olan Sırrı Süreyya Önder'in yaşam mücadelesi on sekizinci gün son buldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Sırrı Süreyya Önder'in vefatından üzüntü duyduğunu söyledi. Emek verdiği terörsüz Türkiye menziline ulaşacağımıza inanıyorum dedi.
İstanbul Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sayın Sırrı Süreyya Önder'in vefatından duyduğum üzüntüyü burada ifade etmek istiyorum. Malum Sayın Önder'i ve Sayın Buldan'ı geçen ay külliyemizde kabul etmiş, yürüttükleri temaslarla ilgili verimli bir görüşme yapmıştık. Kendisine Allah'tan rahmet, kederli ailesine, sevenlerine ve DEM Parti camiasına başsağlığı diliyorum. Merhum Önder'in de son dönemde büyük emek verdiği terörsüz Türkiye menziline vasıl olacağımıza yürekten inanıyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum.
Sırrı Süreyya Önder'in vefat haberinin ardından Ankara'dan peş peşe taziye mesajları geldi. Şimdi hemen dönelim Ankara'ya. Erce Tiren karşımızda ve kim ne dedi Erce senden dinleyelim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in yaşamını yitirmesinin ardından birçok taziye, taziye mesajı yayınlandı.
Başlayalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş sosyal medya hesabından başsağlığı mesajı paylaştı. Önder kardeşimin vefatını üzüntüyle öğrendim diyen Kurtulmuş, siyasi nezaketi, duruşu ve mütevazı kişiliğiyle herkesin saygısını kazanmış değerli bir insandı dedi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da hayatını kaybeden Önder için ailesine ve DEM Parti heyetine hastanede başsağlığı dileklerini iletti. Bir başka açıklama M H P lideri Devlet Bahçeli'den. Bahçeli, hakikaten çok üzgünüm dedi. Ayrı dünya görüşlerine sahip olsak bile aynı ülkenin barış ve huzur dolu geleceğine kilitlenmiştik. İnancım odur ki terörsüz Türkiye'nin tezahürü merhum Önder'e manevi bir armağan, milli birlik ve beraber milli birlik ve kardeşliğimize ebedi bir hizmet olacaktır dedi. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik'ten de açıklama var. Çelik, insanımızın tüm sorunları ile ilgili tüm hikayelerini taşıyan değerli bir sanat ve siyaset adamıydı. Ömrünün son demlerini terörsüz Türkiye için seferber etti. Allah rahmet eylesin dedi. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın da taziye mesajı yayımlayanlar arasında. Kalın mesajında Anadolu'nun bağrından çıkmış yüce bir gönüllüyü, bir akil kişiyi, bir sohbet ehlini, bir dostu, bir güzel insanı kaybettik dedi. İyi, güzel ve doğruya olan inancını hiç kaybetmedi. Terörsüz Türkiye yolunda barış ve kardeşlik için mücadeleden hiç vazgeçmedi. Mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da bir taziye mesajı yayımladı. Altun mesajında nevi şahsına münhasır tarzı ile ülkemizin yakın siyasi geçmişinde önemli bir yer edinen Önder'e Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, sevenlerine ve DEM Parti'ye başsağlığı diliyorum dedi. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de taziye mesajı yayımladı. Özel, Önder'in ömrünü barış yolunda harcadığını söyledi ve Türkiye'nin birliği ile kardeşliği için verdiği mücadeleyi başarıya ulaştırmak hepimizin borcudur dedi. DEM Parti'den de mesajlar var. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan sözleriyle direnen, gülüşüyle umut olan bir insandı. Onu kaybetmenin acısı büyük ama biliyoruz ki sırrının düşleri bizimdir. Yolu yolumuzdur. Hakkını helal et Sırrı, uğurlar olsun yoldaşım. Sana söz, bu ülkeye barış gelecek dedi. Bir başka eş genel başkan Tülay Hatimoğulları da taziye mesajı yayımladı. Hatimoğulları, çok kıymetli yoldaşımız Sırrı Süreyya Önder'i kaybettik. Acımız da kaybımız da çok büyük. Bizleri ortak duygularda birleştiren, barışa olan inancıyla herkesi kucaklayabilen bir insandı o. Ağır hastalıklarına rağmen barış için vermiş olduğu mücadeleyi ne bu topraklar ne de bu ülkenin insanları unutacak. Sana sözümüz olsun yoldaşım, bu kadim topraklar mutlaka barışla buluşacak dedi ve ayrıca kabinedeki bakanlar da taziye mesajlarını peş peşe yayımladılar.
Erce Tren'e teşekkür ediyoruz. O Ankara'dan aktardı paylaşılan taziye mesajlarını ve şimdi de İstanbul'da DEM Parti'nin taziyeleri kabul ettiği merkeze gidelim. Beyzanur Özer orada ve hem gelenlere ilişkin hem de aslında bundan sonraki sürece ilişkin, törene ilişkin de bilgileri aktaracak Beyzanur.
Canan, DEM Parti e, ziyaretler için, taziye ziyaretleri için Şişli'deki Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ni işaret etmişti. Hastane çok yoğundu, kalabalıktı. Dolayısıyla da e, biraz olsun kalabalığı rahatlatmak için Kültür Merkezi'ne, Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ne yönlendirilmişti kalabalık. Şu an için buradaki yoğunluk her geçen dakika artıyor demek mümkün. Binanın içinde e, taziye ziyaretleri kabul ediliyor. Peki kim var? E, Tuncer Bakırhan, Meral Danış Beştaş, Gülistan Kılıç Koçyiğit ve Keskin Bayındır burada taziyeleri kabul edenler arasında bulunuyor. Tabii burası oldukça yoğun. Binanın içi deyim yerindeyse iğne atsanız yere düşmeyecek noktada. Binanın dışında da, kültür merkezinin dışındaki yoğunlukta her geçen dakika artıyor. E, tabii hastanedeki yoğunluk da devam ediyor ancak yavaş yavaş artık e, oradaki kişilerin de buraya geldiğini söylemek mümkün. Şimdi Sırrı Süreyya Önder için planlanan cenaze programını da aktaralım. Yarın yani dört Mayıs Pazar günü İstanbul'da son yolculuğuna uğurlanacak Sırrı Süreyya Önder. Önder'in cenaze e, programının detayları da şu şekilde. Saat on birde Atatürk Kültür Merkezi'nde bir anma etkinliği düzenlenecek. İkindi namazından sonra Levent'teki Barbaros Camii'nden e, camiinde cenaze namazı kılınacak. Ardından da Önder'in cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. E, bugün on dokuz on beşte başlamıştı taziye ziyaretleri Şişli'deki Nazım Hikmet Kültür ve Sanat Merkezi'nde. Yarın da aynı şekilde bütün il ve ilçe örgütlerinde taziyelerin kabul edileceği açıklandı. Tabii şu an için buradaki yoğunluk her geçen dakika e, artarak devam ediyor. Hastanedeki yoğunluk da aslında e, hala yerini koruyor. Ancak oradaki yoğunluğun artık biraz daha Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ne doğru geldiğini aktaralım. Tabii bina içerisinde taziyeler kabul ediliyor. E, ancak bina dışında da oldukça yoğun bir kalabalık var ve bu kalabalık saat on dokuz on beşten itibaren yaklaşık artık bir saat oldu artarak devam ediyor Canan.